81 yaşında eski İrlanda Cumhurbaşkanı Robinson, 75 yaşında eski Yeni Zelanda Başbakanı Helen Clark. Gazze sınırına gitmişler. Hayati malzeme taşıyan kamyonların önemli bir kısmı geri çevriliyor. Dünya bilmeli, buna son verilmeli diyorlar. Yaşamlarının sonbaharında iki eski lider, ikisi de kadın, biri İrlanda Cumhurbaşkanı, öbürü Yeni Zelanda Başbakanı, biri 81, öbürü 75 yaşında. Gazze sınırına gidiyorlar ve dikkat çekiyorlar. Drama. Siz neredesiniz? Siz karayoluyla birkaç saat mesafe ötedeki yere gitmediğiniz gibi, kimseyi göndermediğiniz gibi anca işte belli meydanlarda kendi rejim polislerinizin çevirdiği alanlarda anca nutuk atarsınız. Olay budur. Aksiyon budur. Ya da aksiyon almak budur. Bunu yapan var mı? Türkiye'de bir kişi bile yok. Bir kişi bile yok. Gazze'ye giden veya Gazze'ye yaklaşan. Yok. Gösteremezsiniz. Aksiyon almak budur. Tavır budur.